Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Merhaba, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte şu anda oyuna gelen Ho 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 Bo teklifiyle alakalı konuşacak ve hemen devamında ise Kerem'in bana göndermiş olduğu Noel Baba Stu kostümünü alıp sizlerle birlikte deneyeceğiz. Kerem dostum, çok teşekkür ederim. Ama şöyle bir olay var. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Yan hesabımı aldım. Noel Baba Stu kostümünü artık ne kadar oynadıysam son günlerde yan hesapta. Yeni uyandım, konuşuyorduk Kerem'le. Biraz konuştuk. Lan dedim, ben bunun videosunu çekerim. Kerem dedim, bu Stu mu? Cevap vermedi ilk başta. Lan dedim, tamam gireyim bakayım ne bu diye. Bir baktım Stu. Ödülü almak istiyor musun? Aldım. Sana tam başlayacağım diye. Lan dedim oğlum bu yan hesap. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, işte uyku sersemliği, uyku sarhoşluğu falan buna neden oldu. Ama olsun, bu hayatta bu tarz şeylerden üzülmemek lazım. İlk başta şok geçirirsiniz ama burada takılı kalırsanız hayatınız, gününüz, haftanız belki çok kötü gider. O yüzden iyi tarafından bakmak lazım. Kerem böyle bir şeyi verdi. En azından yan hesabımda var ve yan hesabımda oynamaya devam ediyorum. Sırf bu yüzden Stu'yu 11 <laughs> seviye yapmam lazım. <laughs> Yapmam lazım bunu oynamam için. Şimdi teklife bakacağız, sonra satın alacağız arkadaşlar gelen teklifi. Şimdi ho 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 diye bir şey var. Çuvalda ne var? Şimdi 149 taş veriyorsunuz arkadaşlar ilk etapta. Size çarpı 2 DP katlayıcı, hemen devamında da bir tane ücretsiz sprey veriyor. Ve sonrasında siz 49 taşa 2000 altın teklifini alıyorsunuz. Oyun size bir tane efsanevi, bir tane de sprey veriyor. Devamında bir 99 taş daha veriyorsunuz. 550 güç puanı ve de ücretsiz efsanevi star hediyesi veriyor size. Bu teklif 5 gün 20 saat sonra da sona erecek. 99 taşla da 5000 altın alıyorsunuz. Şimdi girelim. <laughs> Kodu diğer hesaba kullanayım. Yok abi dedi. Yok, onu kullanamazsın, o hata. Şimdi ilk başta Noel Baba oyuncu simgesini alalım. Oba, çok iyiymiş lan. Hediye kutusu harika. Hemen şuradan geldi iş. Hemen şuradan geldi iş. Aman aman aman. Oo süper. Burada en sevdiğim kostüm birazdan Noel Baba Stu olacak. Şimdi diğer tarafta hediye rozeti alalım. Oba lan, bu da çok iyiymiş. Tamam, bunu da o zaman bak, savaş kartlarını değiştirmemişim bile. Rozetlere ne koyalım? Bir tane şundan. Bir tane de emojiyi şuraya koyuyoruz değil mi? Heh. Nerede şu bizim çuval emojimiz? Stu'nun emojisi şu aşağılarda bir yerlerde olur diye düşünüyorum. Bakıyorum bakıyorum. Lan böyle şeyleri de videoda bulamıyorum ama umarım bulurum. Tomruk Spike var. Tomruk Spike dursun. Neredesin çuval Noel Baba? Yukarıda mı acaba?
Ama videodayım diye göremiyorum ha. Vallahi videodayım diye göremiyorum. Bir daha bakayım. Stu. Hah lan buldum, inanamıyorum. Az kalsın bulamıyordum. Bir şey değil mi? Heyecan yapsam bulamam. Diğer taraftan yukarıya ne koyabilirim başka? Arıboğu güzel. Arıboğu'nun şeyini seviyorum. Tamam, kulüpte değilim. 71 max zafer serisi yapmışız. Güzel. Hedefimiz bu akşamki yayında 80. Akşam 6'da ne olursa olsun dostum, internet gitmediği ve ölmediğimiz sürece o yayın açılacak. Lütfen yayında ol. Kazanma serisini 80 yapacağız ve devamında 80 yaptıktan sonra sizle oynayıp nereye kadar gideceğimizi göreceğiz. Ama 80 yapana kadar iki tane belirlemiş olduğum arkadaşla oynayıp bam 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 kasacağız. Stu'yu neden kasmayalım? Belki 10 yaparız. Niye olmasın? 11 11 yaparız. Şeyini de alırız. Kostümle beraber oynarız. Evet, tıklıyoruz. Hediye edildi. Noel Baba Stu. Kerem tekrar teşekkür. Kerem'in linki açıklamada. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. 100.000 kupaya kasıyor. Ben çok yayın açtığım için Kerem'le bu aralar yayında etkileşim yapamıyoruz. Ve tıkladık. Noel Baba Stu. Ana. Oo. Nasıl büyüttün lan onu sen? Hadi. Hemen SS'i al. Yılbaşı tatili kostümü. Aman aman. Aman Allah'ım tanrım. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum herhangi bir şeyi büyüten ilk kostüm. Oba çok iyiymiş lan. Ana. Dükkandaki ho ho boyu da mı alsam bu gazla? Ne diyorsunuz chat? Almış mıyım yoksa? Onu almamışım. Kardan adam tik var. Kardan adam tik olabilir mi chat? Kardan adam tiki de alalım mı 39 taşa? Alıyorum ulan. Aldım. Her ne kadar bu hesapta taş az olsa da alacağım. O sütüyü aldıysam bu hesabı adam edeceğim. <laughs> Evet, kardan adam tiki de aldık. Süper. Bunun da SS'ini aldım. Çok hoş. Oo, tikin rozeti de geldi. Süper. Şunun rozetini şuraya yapıştırıp 2-3 maç girelim bununla chat. Şunu koydum. Daha bunu şuraya koyalım. Bunu da şuraya koyalım. Başka bir şey koyamıyorum. Tamam. Şöyle savaş topunda girelim. 3 seviyeyle ne yapacaksak artık. Bakacağız. Bu hesabı oynamaya başladım. Yayınlarda ben bu hesabı oynuyorum. Eğer bu hesabı oynamamış olsam da Stu'yu bu hesabı almış olsam harbi derin acılar içerisine girerdim. Aynı hesaba da bakacağız artık. Bakalım Şubat'ta partnerliğe tekrardan başvuracağız. Lan süper atamadım. İşte telefon biraz sıkıntı hocam. Hani bize tablet lazım. Telefon alacaksın, süper atacaksın. Aşırı yavaşım telefonda. Partnerliğe tekrar başvuracağız dedik. O zaman işte şey olabilir. O zaman biz de bu tarz şeyleri alabiliriz. Şimdi bakalım atışları nasıl? Hediye kutusu atıyor. Çok iyi. Yalnız Miko şurada bekliyor. Miko orada bekle kanka. <laughs> Oğlum çok iyiymiş lan. Oğlum niye bana üstü hep atlamaya çalışıyorsun? Hadi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu Miko çok tehlikeli karakteri ya. Aşırı tehlikeli ya. Şuna bak, bir türlü salmıyor. Chat sen ne diyorsun? Ne diyorsun abi? Yaz yoruma. Sence bu kostüm güzel mi? Daha güzel olabilir miydi? Ulan bir şey söyleyeyim mi? İyi oynuyorlar ha. İyi, rakip iyi. Ama var ya ben böyle telefonda oynaya oynaya devam etsem var ya, aman aman sonum hiç iyi değil. Bana çok seri Corves'in tabletinden lazım. Corves'in tabletinden iPad Pro 4 müdür 5 müdür ondan lazım bana. Ve şunu düşünüyorum. İşte telefonda böyle sağa sola zıplayınca olmuyor. Ha, ben bir de şunu düşünüyorum. Lan ben iPad falan alsam gerçekten iyi oynayabilirim. Gerçekten iyi oynayabilirim. Çünkü işte şu bilgisayarda oynamış olduğum zamanlarda nasıldı abi? Süperi ileri atacağım mı? Süperi geri çekeceğim mi? Atış sağa mı gidecek? Sola mı gidecek? Bazı atışları yaparken bilerekten atmadığın yere gidiyor atışlar. Kontrolünün dışında, ha doğru kelime bu. Kontrolünün dışında çok fazla şey gerçekleşiyor. 3 seviye stüdyo olduğum için patlıyorum sürekli. Kontrolün dışında çok fazla şey gerçekleşiyor telefonda, işte bilgisayarda oynamış olduğum zamanlarda. Ama iPad'de oynayacak olduğum zamanlarda öyle olmayacaktır diye düşünüyorum. Ver kanka topu. Süperi nasıl? Oo, yerden buzlar çıkıyor. Çok güzelmiş. Lan oğlum süper. Ben sevdim kostümü. Vallahi sevdim. Lobideki duruşu da iyi. Umarım dostum size de bir yerden çıkar. Çekilişler falan oluyor Twitter'dan. Twitter'a katılın. Twitter'dan çekilişlere katılarak alabilirsiniz siz de. Hani işte beni takip et, retweet et falan filan yazıyorlar. İşte Google'a, Google diyorum, Twitter'da o sağ tarafa Santa Stu yaz hashtag yerine. Oradaki bütün çekilişlere katıl. İlla ki bir iki tane çıkar. 1000-1500 tane çekilişe açtığın 30-50 hesapla katılabilirsin. Tek hesapla da yine 100 tane çekilişe katılabilirsin. Çok var çünkü. Ve dostum bu videoluk bu kadar. Kerem'e tekrar teşekkür. Güzel kostüm. Beğendim. Harika. Sizler de umarım yakın zamanda alabilirsiniz bu kostümü. Düşüncelerini lütfen yoruma yazmayı unutma. Kanala hala abone değilsen abone olursan sevinirim. Videoyu da beğenirsen müthiş olur. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay dostum. Bu arada 10 tane Brawl Pass çekilişi var. Açıklamadaki linkte oraya katılabilirsin. Görüşürüz. Hoşça kal.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.